Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta bayağı bir akım olan cellatın akımını yapacağız.
Bir taş.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Her şeyden önce fotoğraflarımızı seçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fotoğraf seçtik. Ve en başta da cellatın videosunu koyduk bildiğiniz gibi. Akımın sahibi. Ses ekleye basıyoruz. Sesler diyoruz. Dosyalara basıyoruz. Videodan sesi çıkar diyoruz. Ve seçiyoruz müziğimizi.
Bir.
Şimdi başlayalım.
Bir taş attım pencereye dedi.
Sesimizi de koyduğumuza göre şu anda fotoğraf saniyelerini ayarlayabiliriz.
Dedi.
Her şeyden önce bu sefer vuruşların olduğu yeri halletmemiz gerek.
Dedi.
Burada da tam vuruş var. Şimdi size saniyeleri söyleyeceğim. 9 saniyesi olacak. Hepsi 9 saniyesi.
Çıktı kızım.
İkincisi
Kızım
6 saniyesi olacak.
Anası çıktı kızım evde yok dedi. Anası çıktı kızım evde.
Üçüncüsü 7 saniyesi.
Anası çıktı kızım evde yok, yok dedi. Evde yok, yok dedi.
Son fotoğrafımız da
yok, yok dedi. Vay vay.
Son fotoğrafta 1.6 saniyesi olacak. Sesimizi kırpıp siliyoruz. Sadece kısmı kalıyor.
Dosa
İlk fotoğrafımıza animasyon ekliyoruz. Animasyon kombolara basıyoruz. Sarkaç 1 diyoruz. Sarkaç 1 değil de onun yerine şey de koyabiliriz. Neredeydi o? Adını unuttum. Ha, işte. Sola boz ile sağa boz. Sol sağ sol sağ diye gidecek. Bunu nasıl koyduğumu açıklayayım. Fotoğrafın üstüne basıyorsunuz. Animasyon diyorsunuz. Komboya basıyorsunuz. En başta sola boz yaptık. Şimdi de sağa boz yapıyoruz. Üçüncü fotoğrafa <laughs> basıyoruz. Sonra <laughs> sola boz. Sağ sol sağ sol olacak. Yapıyor. <laughs>
Kızım evde. Anası çıktı kızım evde.
Bu fotoğrafa bilmeden sarkaç ekledik. Sola boz olacak bu da. Sağ boz.
Yok yok.
Sola boz. Ve videomuz bitti. Ve izleyelim.
Bir taş attım pencereye dedi.
Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay.